Merhaba herkese. Birlikte Blog'un bir videosuyla daha karşınızdayız. Nasılsın Hatice?
Merhabalar. Elhamdülillah, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Allah iyilikler versin.
Amin hepimize. Bugün kitap videolarımızın ikincisiyle karşınızdayız. Sadettin Ökten'in Mihrapta Asılı Kandil kitabını konuşacağız.
Neden bu kitabı konuşmayı tercih ettik?
Çünkü Hatice ile ikimiz için kıymetli bir hocamız bir Ramazan günü teravih çıkışında Esma'ya bu kitabı okumasını önermişti bu Ramazan'da.
Evet.
Ben de hani madem okuyacağız beraber okuyalım, zaten ortak bir kıymet var ortada diye bir fikir oluştu.
Oradan yola çıkarak da bu okumamızı birlikte de paylaşsak nasıl olur diye bir fikir mülahazasından sonra birlikte konuşmak istedik. Tek düşüncemiz ve zorlandığımız husus, altını çizdiğimiz ve konuşabiliriz diye düşündüğümüz birden fazla husus ve altı çizili satır var. O yüzden seçmekte zorlandık. Ama buraları konuşsak belki daha iyi olur dediğimiz birkaç yeri inşallah birlikte konuşmaya çalışacağız.
Özel olarak hani tüm kitabı saatlerce konuşabileceğimiz için bu videoda güzel ve yüce ve dost insan kısmını konuşmak istedik.
Öncelikle başlık çok dikkatimizi çekti. Başlığın altındaki satırları okurken de katmer katmer açabileceğimiz kanısına vardık. Nasıl açmayı düşünüyoruz peki şu anda?
Şu an gözüm ilk cümlesine takıldı. İnsanın güzel ve yüceyle tanışmasını ve bunlarla temas kurması demiş ve bir anda şu an aklıma geldi. Aslında bu da demek oluyor ki bunlar tanışılacak şeyler.
Tanışmak için ne yapmak gerekiyor peki?
Benim düşündüğüm bunlarla tanışmayan çok insan var. Biz tanışıyor muyuz?
Tanışmak istiyor muyuz?
İstiyor muyuz? Bunlar için ne yapıyoruz?
Talepte bulunuyor muyuz? Arayışta mıyız?
Buradaki ufak bir paragrafı okuyalım. Dinleyicilerimiz de duymuş olsunlar. Onun üzerine konuşalım.
Devam edelim inşallah.
Tabiat, sanat eseri ve dost insan. Bu unsurlarla her tanışma ve bir ilişki kurma duygu alanımız üzerinde bir iz bırakıyor. Bu ilişkiler tekrarlandıkça adeta bir mücevherin işlenmesi gibi duygu alanımızda nadide bir biçimlenme kazanmaktadır.
Yani aşama aşama bunu daha önceki videolarda da üstünde durduğumuz meselelerden biri olarak kademe kademe bir değişim, kademe kademe bir dönüşüm, farklılaşma. Hayatımızdaki bu dönüşümleri ve farklılaşmaları her zaman çok radikal ve
Birden şunu anladım.
Evet.
Birden bu güzellik bende açıldı. Birden bu huyum değişti.
Öyle bir şey yok. Veyahut da birden bir şeyden zevk almaya başladım, birden bir şeyden hoşlanmamaya başladım gibi şeyler. Aslında birden olmadığını görüyoruz. Bir aşama, bir süreç. Tanışma için önce bir arayış, bir talep, bir uğraş, çaba, bir şeylerin olması gerekiyor. Yani hemen olmuyor hiçbir şey.
Merak, farkındalık.
Merak.
Geçen okuduğumuz kitapta da benzer bir şey vardı. Hepsinde bir süreç var.
Hı hı.
Yani süreç fikrini zihnimizden çıkarmamamız gerekiyormuş gibi bir şey veriyor bana. Bir de baştaki o üçleme tabiat, sanat eseri ve dost insan.
Üçü de öyle şeyler ki tamamından Allah'ın murad edip yarattığı üzere bir feyiz alamasak kendi eksikliğimiz dolayısıyla, ama buna rağmen orada bir şekilde tutunmaya çalışsak bile Allahu alem bir sürü kapılar açılabilir.
Eyvallah. Herhangi bir kapıya mutlak talip olmasan dahi o kapıya giden herhangi bir yola belki mail etmek veyahut da gireyim mi girmeyeyim mi diye bir arayış içerisinde olmak seni bir yer...
Şöyle bir kapıdan bakmak, ay burada neler oluyormuş ya diye.
Evet. Çok iyi. Evet. Hani en azından o bir eylemsel olarak bir şeyde bulunmak önemli bir husus.
<laughs> Eşikte olmak.
O parça parça.
Biraz ara verelim bence.
Evet. Bir anda şey gibi düşünüyorum. Böyle parça parça zihnimize bir şeyler geliyor. Kelimeler, kelimeler. Hani hepsi üç nokta gibi ama aslında hani
Acaba aktarabiliyor muyuz? Eşikte olmak deyince ikimizin anladığı ve seyircilerimizin anladığı.
ama hepimiz aynı şey anlaması üzerinde bir şeyimiz yok zaten.
Öyle.
Totalde ne kadar farklı anlarsak ama o farklılık içerisinde ne kadar aynileşmeden bir ortaklık bulabilirsek aslında çabamız bir noktada da o yani.
Hı hı. Nerede kaldım?
İslam medeniyeti.
Kazanmaktadır mı dedim.
Hı hı.
İslam medeniyet tasavvuruna ait sanat eseriyle ilişki kuran birey, bu ilişkinin tekrarlanması sonucunda duygu alanında İslam sanatına karşı bir hassasiyet ve incelik oluşmasıyla ödüllendirilir. Yani bu bir ödül. Tabiata da yaratılmış çevre ve ilahi rahmet ve hikmetin tecellisi olarak yaklaşan insan oradan da bir manevi haz duyar ve güzel ve yüceye doğru bir yola çıkabilir. Aynı hususlar insanın dost insan ile ülfet etmesi ve bir ünsiyet peyda etmesiyle de gerçekleşmektedir.
Burada birincisi şeye dikkat çekmek istedim. Kitabı bugün hani daha ilerletmeye çalışırken kitabın ilerleyen kısımlarında birey üzerine de ufak bir bölüm vardı. Birey ve insan bağlamında farklılaşması veya aynileşmesi okuyana göre değişebilir tabii. Ve neyle iştigal edersen ona benzeme meselesi. Çok benzer bir noktaya geliyor aslında.
Evet. Bir de burada pardon.
Yani neyle... Estağfurullah.
Bazı yorumlar alıyoruz da söz kesmeye dair ikimiz de <laughs> tetikteyiz. Lütfen bitir Hatice.
Estağfurullah, devam et.
Burada şey de vurgulanıyor sanki. Ormana gidip oturmak değil, oraya gidip o nazarla bakmak.
Evet, mesela o zaten lere göredir o olayı var.
Niyet ne? Niyetler amellere göredir.
Namazda dahi öyle veyahut işte adım atarken dahi öyle, ilimle uğraşırken de öyle. Yani burada da o tefekküre niyetle mi, buradan ne çıkar niyetiyle mi bakıyorsun, hangi nazarla bakıyorsun?
Hı hı.
Yani oradaki nazarın şeyi bambaşka tabii ki de.
Hı hı. Ve bunun sonucunda manevi bir hazın peyda olacağını ve bunun da güzele ve yüceye doğru insanı yaklaştıracağını söylüyor.
Burada şey, ilk böyle şeyi unutmuyorum. Haz kelimesi normalde böyle kullanırken çok gibi kullanıyoruz ya.
Hedonist bir şey gibi.
Ama aslında buradaki kullanımı ne kadar naif.
Yine eğlencesi tevhid olur geldi <laughs> benim aklıma.
Bu şey var ya, görmek, bakmak, nazar etmek Aynı şeymiş gibi aslında birbirlerinden çok farklı şeyler ya. Burada da sanat eseri, sanat, sanatçı, tabiat total olarak ele almaya çalıştığın zaman birbirlerini tamamlayan süreçler olduğunu görüyorsun ya. Genelde aslında kitabın bağlamı bunun üzerine kurulu. O ister istemez seni bir tefekkür sürecine dahil ediyor zaten. Başından başladığın zaman tefekkür sürecine dahil olduğunda da nihai bir güzellikle ödüllendiriliyorsun. Yani güzellikle ödüllendirilmek çok modern zamanda kullandığında işte güzellikle ödüllendiriliyorum gibi bir şey değil yani.
Bakışında, duyuşunda, yaşayışında bir incelik.
Evet. Eli olurum, gözü olurum. Oraya götürüyormuş gibi geliyor.
Nafile ibadetle olan bir şey bu ve Allahu alem tefekkürde biz susarak anlaştık yine öyle bir şey oldu ama yok hiç YouTube <laughs> çekiyoruz.
Evet. Bir rekat namazdan. Yani
İşte uzun süre dost olunca insan ne dediğini iki kelimeyle anlıyor ve zihni bir el sıkışmayla, evet.
evet, anlıyorum. Ama cümleyi uzun kurmamız gerekiyor, evet.
Yani nafile ibadetlerle insan Allah'a yaklaşıyor ve tefekkür de zaten hakkıyla inşallah yapıldığında bir nafile ibadet.
Ben nafile namazdan çok daha eftal olduğu bildirilen bir ibadet.
Bu bağlantı güzel oldu şu an.
Zaten genel totalde sanat, tabiat ve işte o gökyüzü, yeryüzü, kainat, okumak vesaire falan dediğimiz zaman bunlar böyle çok belli bir noktadan sonra şu oluyor. Bundan ben rahatsız oluyorum. Romantik bir şey yapıyormuşuz falan gibi bir algıyla karşılaşabiliyorsun ya. Değil ya. Yani romantizm için bu değil. Ya ben romantizm için yürümeye çıkmıyorum. Ben romantizm için bahçede oturup ağaçlar, çiçekler, böcekler falan değil oradaki mesele. Ciddi manada başka bir arka planla oraya yaklaşmaya çalışıyorsun.
Bir de ikimiz de bir şeyler karalamaya çalışan insanlarız. Benim aklıma birbirimize yazdığımız yazıları paylaşmamız geldi.
Şimdi.
Ve hani onları yazarken bile romantizm olsun diye yazmadık.
Hı hı. Ne eyvallah.
Gerçekten bir şeyler oldu, kalbimiz hızlandı, heyecanlandık ve
Ve bunu paylaşmam gerekiyor. Bir dakika, burada öyle bir yer vardı. Dost olmadan yaşayamayız, mutluluğumuzu paylaşırız, arttırırız. Hüznümüzü ise yine dosta arz eder, hafifletiriz.
dost... Hı.
Dost genellikle bir insandır ve o hiçbir bedel karşılığı olmadan size maddi, manevi imkanlarını açan kimsedir.
Burada bir dosta muhtacızı çizmiştim. Böyle biraz durdurtmuştu beni. Çünkü
Hazreti Ebu Bekir'e Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in, hatırlıyor musun onu? Seni mutlak dost edinirdim. Yani Hazreti Ebu Bekir'i övmek ve tartif etmek için şey kullanıyordu. Bu dünyada bir dost edindim.
bilmiyorum. Ama yani dosttan konuşurken Hazreti Ebu Bekir'den konuşmamak.
Olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e diyor. Yeryüzü sakinlerinden birini halil dost edinseydim muhakkak ki Ebu Bekir'i dost edinirdim. Lakin arkadaşınız Allah'ın dostudur. Müslim'de geçiyormuş.
Allah Allah.
O yüzden insan çok önemli. Dost.
İnsan.
Dost insan. Hazreti Ebu Bekir'den bahsediyormuş o zaman <laughs> Sadettin Ökten yani.
Olabilir.
Bu bölüme şunu da ekleyebiliriz bence. İslam medeniyet tasavvuru diyor ki büyük ruhlar hizmet ve merhamet aşkını sadece ondan alırlar.
Büyük ruhlar ki onları biz büyük eylemleriyle tanıyoruz ve onlara büyük insanlar diyoruz. Bunu bir yazmıştım, hatırlıyor musun? Hizmet etmek üzerine de bir kere konuşsak ve merhamet üzerine de bir kere konuşsak diye. O yüzden ikisini aynı bağlamda ele alması beni şu an şey yaptı birazcık. Çünkü hizmet etme fikri de şu an bize çok yabancı birçok noktada.
Zaten egoya aşırı ters bir durum olduğu için birçok insan bu sebepten anne baba olmak istemiyor zaten. O ayrı bir mevzu. Biri olacak, benim isteklerimi ikinci plana attıracak ve ben buna birkaç uzun seneler tamam diyeceğim.
Birkaç uzun seneler mi? Bu kadar az mı?
Anne konuştu. Burada benim aklıma büyük eylemleriyle tanıyoruz büyük insanlar deyince Ramazan Mahfi Hazretleri geldi. Bugün de yanından geçip bir Fatiha okumuştum. Şimdi anlatmayayım neden Mahfi dendiğini ama kendisini, benliğini, egosunu nasıl mahvettiğini meraklılar bir açıp okuyabilir diye bir en azından kulağa su kaçırmış olalım bence. Merhamet aşkını ondan alırlar. Yani merhamet duygusunun aşkı, merhameti de severek yapıp göstermek. Sadece sende olduğu için değil de bilmiyorum, benim için kul ve Rab ilişkisinde çok aydınlatıcı bir şey olmuştu. Bir sohbette dinlerken anlatan kişi hani bir anne bile çocuğuna ne kadar merhametlidir. Bilmiyorum, kendi annemi düşününce herkes düşünebilir muhtemelen etrafında gördüğü bir anneyi. Hani o zaman Allah bize ne kadar merhametlidir'i düşününce bayağı bir açılıyor. Burada da hani merhamet aşkı deyince mesela sen varsın, kızın var, az önce beraberdik, bir şey oluyor, geliyor, seviniyorsun ve bunu merhametinden yapıyorsun ve hani merhamet bir görev gibi değil, merhamet aşkıyla yapılan bir şey ve bu da ondan alınan gelen bir şey. Bu büyük bir şey gibi geldi şu an. Yani merhamet edin ki merhamet edilesinizi ilk öğrendiğimde de çok şaşırmıştım. Aa demiştim, demek ki bu sadece oturup affedilmeyi, merhamet görmeyi bekleyerek olmayacak. Demek ki benim de kardeşime, sınıf arkadaşlarıma, şunlara bunlara ekstra bir şeyler yapmam gerekiyor.
Hakkı ve sabrı tavsiye edenler var ya, orada hakkı ve merhameti tavsiye edenler ayeti de vardı 30. cüzde. Tam hangi ayet olduğunu hatırlamam ama ben o ilk meali okuduğumda çok şaşırdığımı hatırlıyorum. Asır suresi değil, başka bir sure ama merhameti tavsiye etmek de bir emir. Sen şimdi merhamet üzerine dururken aklıma hep o geldi. Herhangi bir insana merhameti tavsiye etmek de bir emir. Bu muazzam bir şey.
Bilmiyorum alakasız gelecek mi ama bir abla vardı, böyle konuşuyorduk. Yaşımız dolayısıyla da evlilik konuları konuşulabiliyor <laughs>
Hı hı.
Artık.
<laughs> Arada ablalarla vesaire. Şey demişti yani birçok şey kriter şu bu olabiliyor ama hani en önemlilerinden biri cidden merhametli bir insan mı demişti. Yani hani merhameti tavsiye etmek deyince arkadaşın da merhametlisi gerekiyor.
Çok önemli bir soru. Tabii ki de.
Dostun, dost insan zaten.
Dost insanı.
Bilmiyorum, bu konu çok uzar ya.
Susarak da uzar, konuşarak da uzar.
Öyle gerçekten.
İkisi ayrı.
Ya hani hemen kul Allah ilişkisinde de biz hani bir önceki video artık karışıyor o sayısı arttığı için ama biz zaten kul olmaklığımızla hata yapan olduğumuz için merhamete muhtacız yani. Başka bir çaremiz yok. Ve insan ilişkisinde de muhtemelen hatalar yapılacak. Dost, arkadaş ilişkisinde, eş ilişkisinde her hatada da merhametsiz bir tavırla karşılaşmak zor olur herhalde. Bu da bu arada tek taraflı bir şey değil. Şimdi izleyen böyle şikayetçi olan ablalar, abiler varsa da onu da körüklemiş olmayalım.
Evet.
Benim eşim çok merhametsiz şöyle böyle.
Ya herhangi bir mesele karşı, yani ikinci biri üzerinden düşünmekten ziyade birazcık daha kendimize yorup düşünmek her zaman daha hani birbirimize de tavsiye ettiğimiz bir şey oluyor. Önemli bir husus o yani. İkinci biri üzerinden değil, kendi üzerimizden dönüştürmek hedefimiz olursa daha daha iyi olabilir. Evet.
O zaman ikinci alıntımıza geçelim bu bölümden.
Eyvallah.
Böyle bir dost insanla temas kuran birey bu tecellilerde güzeli ve yüceyi bila vasıta, arada bir aracı olmaksızın doğrudan doğruya müşahede eder, deneyimler ve içselleştirir. Sanat eseriyle ilişki kuran birey sanatkar denen bir insanın güzel ve yüce mesajını almaktadır.
Burada bir şey yapabilir miyim? Ne kadar bağlantılı çok bilmiyorum ama burada deneyimler benim ilgimi çekmişti. Deneyimler ve içselleştirir. Normalde bir şeyleri mutlak kabul üzerine itirazlar çok geliyor ya birçok konuda. İşte mutlak kabul ediliyor, hiç sorgulanmıyor. İşte mutlak bir şey oluyor, şöyle oluyor filan. Öyle değil. Orada farklı bir deneyime tabi tutuluyorsun aslında. Farklı bir deneyime talep oluyorsun. Deneyimliyorsun ve içselleştiriyorsun aslında bunu. Sadece bağırarak yaşayamıyorsun. Yaşamıyorsun, yaşamamaya çalışıyorsun. Oradaki mutlak kabul meselesinin yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. O yüzden buradaki deneyimleme hoşuma giden bir kısım olmuştu. Kitabın genel olarak.
Deneyimliyor, bakıyor, aa bu nasıl, şöyle mi böyle mi?
Evet. Hı hı.
İçselleştirince de zaten ne ala.
Olmuş oluyor yani. Dilden kalbe indirmek meselesi var ya, birazcık o ikileme gibi gelmişti bana yani.
Burada da bana mesajını alma kısmı ilgimi çekti ama alıntıyı bitireyim öyle açayım. Dost insanla ilişki kuran birey ise dost insan üzerinden gerçek sanatkarı, yani onun güzel ve yüce tecellisiyle mükafatlandırılır. Diğer bir deyişle dost insanın yanında olmak ve onunla birlikte bir zaman geçirmek güzel ve yücenin kalpte hissedilip deneyimlenmesi için yeterlidir.
Salihlerle beraber olunuz.
Dönüp dolaşıp geleceğimiz yer.
Hadi çok dönüp dolaşıp buraya geliyoruz. Ya çünkü şu var, bu çok basit, çok temel.
2 kere 2 4 gibi bir şey yani.
Evet. Yani bu şey de çok temel şeylerden bir tanesi var ya, işte hani zina etmeyin değil, yaklaşmayın.
Salihlerden direkt olun değil, salihlerle beraber olun. Herhangi bir şey için direkt o çerçevenin içerisinde bodoslama atlamak değil, yakın olmak. Yabancı alimlerden bir tanesinin sohbetinde vardı. Benim çok hoşuma gitmişti bu. Özellikle yabancı alim niye dedim bilmiyorum yani. Herhalde çok zihnime kazındığı için. Çocuklarınızı işte namaza nasıl alıştırırsınız, işte Kur'an'ı nasıl sevdirirsiniz falan gibi sorular geliyor. Onlara verdiği bir cevaptı bu. Siz önce camilere yakın olun dedi. Mahallenizde cami var mı ona dikkat edin. Çocuklar caminin önünde oynuyor mu ona bakın. Sonra zaten caminin bahçesinde de oynamaya başlarlar. Sonra zaten caminin içine de girerler.
Sen oynuyor muydun?
Ben çok sokakta oynayan bir çocuk olmadığım için caminin içerisinde...
Ama evinize çok yakın camiler vardı.
Ha, eyvallah. Yani cami bahçesinde vakit geçirdiğimi hatırlıyorum.
Aha.
İlk böyle kendim özel işte dışarı çıkabilmeye başladığım zamanlarda da kendime ayırdığım zamanı camilerde geçirdiğimi çok hatırlıyorum.
Evet.
Ama bireysel olarak gidip şurada şöyleydi, burada böyleydi diyebileceğim şeyim çok yok. Yani o biraz şehir hayatından, yaşadığım bölgeden kaynaklı bir sıkıntıydı da.
Ve bizim çocukluğumuzun da mekan olarak çok yakında geçmesi.
Evet, yani hepsinin. Ama şey var ya işte cami bahçesinde kuşları kovalamak. O da dahilse olur.
Ya ben şunu hatırlıyorum. İşte İskender Paşa'nın hemen yanında oturuyorduk.
Hı hı.
Avlusunu görüyordu evimiz. Ben işte ilkokula gidip geliyorum. Caminin önünden geçiyorum falan. Hafta sonunda bir ders çalışacağım, bir şey yapacağım. Gidiyordum camiye. Bahçesinde hanımlar kısmı böyle dolanarak çalışıyorum ayakta falan.
Vakit geçiriyorsun falan.
Böyle ikinci bir çalışma ortamı gibi.
Ev.
Bir de cemaatteki abiler, amcalar komşumuzdu zaten.
Eyvallah.
Ya da diğer hani apartmanlardan bildiğimiz kişiler çikolata verirlerdi, bir şey verir.
Hı hı.
Ay kızım sen de mi buradasın böyle. Onlar da bizi bağlıyordu bence oraya kalben.
Kesinlikle. Yani neden burada koşturuyorsun? Burada niye ders çalışıyorsun diyen amcalardan ziyade iyi ki geldin evladım, ne kadar güzel neşelendirdim denmesi inanılmaz güzel bir motivasyon sağlıyor tabii ki de yani.
Hiç duymadık ya çok şükür. Sana bir de şey soracağım Hatice. Sanat eseriyle ilişki kuran birey, sanatkar denen bir insanın güzel ve yüce mesajını almaktadır. Hiç böyle bir tablonun, bir ağacın, bir şeyin, sanat eserinin yani karşısına geçip de böyle o mesajı aldığını hissettiğin oldu mu?
Hı hı. Evet. Bizim evdeki büyük Ebru'yu hatırlıyor musun?
Evet, bayağı <laughs> büyük bir Ebru.
Büyük. Yani şöyle
Yani büyük Ebru denmesini hak edecek kadar büyük bir Ebru.
büyük ev. 2'ye 1.20 falan gibi bir ölçütü var yani bayağı büyük bir Ebru'ydu. O Ebru babamın iş yerindeydi. Sonra bizim eve geldiğinde uzun bir süre gerçekten abimlerle, babamla böyle ara ara şey çok konuşuyorduk. Yani ne anlatıyor burada ve nasıl oluyor diye. Zaman geçti sonra şey, hani arkadaşlarım da geldiği zaman hepsi de farklı bir şey olarak geliyordu tabii. Hani onlarla da nasıl bir şey olabilir diye uzun uzadıya çok konuştuğumuzu hatırlıyorum. Siz ilk geldiğinizde de mesela işte
Aha. Eve yeni biri gelmiş gibiydi yani o Ebru geldiği <laughs> zaman.
değil mi? Hani o yüzden o
Merhaba ben Esma diye böyle kendimi tanıtma ihtiyacı hissetmiştim.
sen deyince aklıma direkt o geldi yani.
Benim de şu oldu en son. Kanlıca'da iftara gitmiştik bu Ramazan, annem, ben ve kardeşim. Orada Hüseyin Kutlu yazdığı Mushaf'ı tanıtacaktı o gün. Onunla da ilgili belki bir video falan varsa linkini koyarız.
Paylaşmıştık.
Evet, birlikte biliyorsun Instagram'ını takip edenler şanslı. 10 ciltlik bir mushaf hazırlamışlar. El yazması, kağıdı, mürekkebi her şeyiyle kendileri yapmışlar. Ve 10 cildinde de İslam tarihini 10'a bölüp her onda birlik diliminde hakim olan sanat ekolüne göre yazılmış. Hasılı onu görmek için gittiğimizde küçük bir kız vardı, tatlı, ismini unuttum. Bizi böyle gezdirdi sağ olsun. Kardeşimle beni böyle farklı odalara götürdü. O da orada zaten yanlış hatırlamıyorsam Bendir talebesiymiş. Bir tablo gördüm. Böyle kardeşim falan geziyordu. Ben kilitlendim orada. Yani cidden kaç dakika efendim?
Hangisiydi acaba? Hangisiydi?
Şöyle bir şey. Bir ağaç var. Sağda Allah, solda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yazıyor. Aşağıda sanırım Hüseyin sağdaydı, Hasan soldaydı ve Hasan Hüseyin Efendimizin soyundan gelenler, 4 halife ağaçta yanlış hatırlamıyorsam, böyle tüm hani siyer bilgisi, tüm o dinlediğimiz İslam tarihi sanki bir tabloda, yani hem hat var hem tezhip, birçok sanat da vardı.
Eyvallah. Resmedilmiş gibi. Kağıtı falan da vardı.
Muhtemelen, aşırı net hatırlamıyorum. Bir de Allah'ın yazısının altında 99 esma, Muhammed'in altında sallallahu aleyhi ve sellem de Efendimizin isimleri.
Oo.
Sırat-ı Müstakim bile yazıyordu mesela. Çünkü onun da onun ismi olduğunu yine bir sohbette dinlemiştim. Ahmet, Mahmut ya.
Oo.
Oraya bakıyorum, oraya bakıyorum. <laughs> Böyle <laughs> çıkamadım işin içinden.
Nasıl çıktı?
Artık kardeşim beni abla hadi gideceğiz falan diye böyle çıkardı.
Fotoğrafını çekebiliyor muydun? Çektin mi?
Evet, çektim, sana gösteririm inşallah.
Göstersene, şimdi çok merak ettim.
Olur. Bir de böyle pembeli, yeşilli falan renkleri de çok hoşuma gitmişti.
Hepsi bir arada.
Öyle yani burada bilmiyorum mesajı, yüce mesajı alabildim mi ama en azından o yolda olabilmeye çalıştığımı hissettiğim bir tabloydu o benim için.
Talip oldum dedin içinden en azından.
İnşallah.
Talibim Allah'ım ya. İnşallah. Bunun kapanışı zor olacak.
Evet ama bunu da pek konuşamadık aslında. Konuştuk da aslında yani dost insanın yanında olmak.
Güzelle beraber olmak, güzelle iştigal etmek.
Ama Hatice, Allah güzeldir, güzeli severi sen anlatacaktın.
Güzel.
Efendimizin bir sahabeyi düzeltmesini kastettim.
Eyvallah. Onu işte tam metinsel bulamadığım için şey yapamadım şu anda. Bulsam onu da başka videoda anlatırım inşallah. Yani metin bağlamında anlatmak istediğim bir kıssa vardı da sözel olarak hatırlıyorum. Metni çok hatırlamıyorum. O yüzden inşallah metinsel olarak daha doğru ve dayanaklı bir şekilde konuşmaya çalıştığımız için o bağlamda bulursam öyle ele almaya çalışalım inşallah.
Dayanaklı.
Onu olur mu? Bir aksilik çıkmaz.
Hı hı. İnşallah güzel bir video olmuştur.
İnşallah. Konuşmakta birazcık zorlandık. Çünkü birincisi işte çok çılgınçağrışımlar.com oluyor. Yani oradan oraya, oradan oraya çok gidiyoruz.
Bu bir WhatsApp grubunuzun ismi miydi?
<laughs> Yok, bizim o arkadaş ekibinde derslerde çok böyle konu allanıyor, budaklanıyor falan gibi bir şeyler olduğu zaman en sonunda dipnot olarak bunu düşüyorduk da böyle her ders sonunda not alıyoruz.
Hmm.
Çok absürt bir şeyse de parantez içerisinde bunu yazıyoruz gibi bir durum vardı. Birazcık hem konu derinliğinden kaynaklı.
Hem de aslında susulacak da bir konu bir yandan.
Evet, Bir de işin o cephesi var. Konuşsak bizimle gerçekten çok daha fazla konuşuruz ama konu çok başka yerlere gider diye birazcık da toparlamaya çalıştık bir nebze. Toparlamış halimiz bu.
Ya ikimiz de bir şekilde sanatın ucundan tutmaya çalışıyoruz.
İnşallah ya gerçekten.
Bakarak, dinleyerek bile olsa.
Eyvallah. Araştırarak, görerek de olsa.
Ya bir de musiki kısmı da var. Ona burada girmiyoruz galiba.
Yok, burada girmiyoruz.
Çünkü o da aklıma geliyor şu an.
Ya onu gireceğiz inşallah bir şekilde. Lakin bunda, çünkü onu da hani artık olacağı için inşallah başka bir sefer girelim onunla.
Eyvallah. Derya Deniz. Eyvallah. O zaman kapatalım.
Evet, bu videomuzda çok kıymetli bir hocamızın tavsiyesi üzerine okumaya çalıştığımız Sadettin Ökten'in Mihrapta Asılı Kandil kitabından belli parçaları birlikte nasıl okuduğumuzu göstermeye çalıştık bir nebze. Kitap okuma videolarında da yapmaya çalıştığımız mutlak böyle kitabı didiklemek veyahut da işte ay aman bir yeri kalmasın falan gibi husus olmuyor. Genel yaşadıklarımızda da böyle bizim kendi aramızda. Birbirimize hissettirdikleri veyahut da düşündürdükleri üzerine durmaya çalışıyoruz. Bu kitap bağlamında da birazcık o minvalde iki birbirinden farklı gibi gözüken kısmı aslında çok da farklı olmadığını konuşmaya çalıştık. İnşallah önümüzdeki videolarda görüşmek duasıyla, dileğiyle. Tekrardan destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.